Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Göçebe Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Huu, havai fişek Deniz. Yanımda Deniz var. Deniz'cim, hoş geldin. <clears throat> Hoş geldin.
Hoş bulduk Oğuzcum. Hoş bulduk Oğuzcum.
<laughs> Ne yapıyoruz Deniz?
Niye göçe batmıyorsun sen?
Ah, ah.
Göçe batmıyorsun oğlum sen.
Ne oluyor?
Niye göçe batmıyorsun lan sen?
Ah. <laughs> Göçebe abi Oğuz.
<laughs>
<laughs> Ulan ya. Şimdi bize
Kanka o kızıltaşlar bırakma yalnız.
yalnız envanterim dolu, hatırlıyorsanız biz buradan böyle.
Kanka bir şey söyleyebilir miyim? Bir serinin 3.
Efendim kanka.
bölümünde olsak bile senin mutlaka envanterin doluyor biliyor musun?
Aynen.
İyice yaklaş, gözlerimin içine bak ve bana bunun doğru olmadığını söyle.
Hop. Hop sen geliyorsun yalnız. <laughs>
Yürüyerek gel.
Aha. Gözüme takılıyor oltanın şeysi.
Kanka ne yapıyorduk biz ya?
Şimdi biz en son bataklığı bulmuştuk kanka. Batıya doğru ilerliyorduk sürekli.
<laughs> Bataklığı, batıyı ararken batıklık bulduk.
Batıklık bulduk.
Kızza.
Şimdi buraya böyle yürüyerek geldik. Burada bitirmiştik en son.
Evet kardeşim.
Burada şimdi şöyle... Ulan dünya niye yüklenmiyor bende? Yerin dibini görüyorum şu an. İnternetimiz mi kötü?
Kanka bilmem, ben görüyorum her yeri.
Şimdi sen bize batıyı bir daha bul bakayım. Batı nerede? Batı west. West şöyle değil mi? Şu karşı adaya gidelim mi?
Dur. Hadi gidelim kardeşim.
Gel.
Arkadaşlar bu seride biliyorsunuz ki geziyoruz.
Sürekli geziyoruz. Ama bu sefer diyorum ki ben bir hani şöyle bir kalacak, başımızı sokabileceğimiz, böyle bir ısınabileceğimiz
<laughs> Evet Oğuzcum.
<laughs> bir yuva yapalım. Burada böyle bir iki bölüm takılalım. Çünkü slime istiyorum. Hazırda bataklığa gelmişken, değil mi? Bir slime avı yapalım.
Ha,
Öyle gidelim. Mantıklı değil mi?
olabilir kardeşim. Yalnız burada büyük bir dağ var Oğuzcum. Dağın altına mı yerleşsek?
Sen dağı görünce sen zaten kendini kaybediyorsun Denizciğim.
Dağ altı krallar. Kanka ben dağ görünce harbiden bir hoş oluyor. Elim ayağım titriyor falan. 7 tane diamond var üstünde kanka benim.
Aman ha, gerçi bu seride Keep Inventory var diye hatırlıyorum en son, değil mi?
Var var.
Aynen. Tamam, ben bir kara parçası buldum gibi Denizciğim.
Keep inventory var mı? Var var.
Var var.
E ne duruyorsun?
Minecraft çek. <laughs> Sana.
Kanka.
Ha.
O, bir saniye kanka.
Ne oldu?
Allah'ım orada doğru olamaz.
Ne oldu?
Kesin yüklenmemiştir. Aa yüklenmemiş tamam ya.
Neredesin?
Dağın yarısı duruyordu, yarısı yoktu. Aa kanka yalnız akşam oldu. Yataklar aldık mıydı biz? Üstte var mı yatak?
Aynen ben vallahi bende bir tane var da dur bakayım. Aynen, diğeri de bendeymiş.
Bir uyuyalım da. Yatakları da kırmayalım kanka buradan.
Şöyle yan yana yatalım.
Buraya bir yere kurulalım. Olur mu?
Aynen.
Oha o neydi lan?
Zaten burada koyun moyun da varmış. Biz buradan.
Kanka bura çok tatlı duruyor lan. Yemin ediyorum bak. Bizim şeyde bulaydık bunu Kadim Krallık. Ben buraya yerleştirdim kesin.
Aa, havada duruyor ya bak şu ağaç. Toprağın üstü hava.
Şurada, oha şurada çok güzel bir dağ daha var. Ya böyle dağ aradık aradık bulamadık bizim şeyde ya. Of kanka bu dağı görmen lazım.
Helva yapsana. Helva yapsana.
Helva ya. Oo.
Vallahi Deniz Bey aşık oldu da.
Kanka gel gel.
Geliyorum kanka.
Çok tatlı şeyler var. Baksana şuraya.
Hop. Oo, mağara diyorsun.
Güzel la.
Mağara style diyoruz.
Buradan geçiliyor falan.
Hop.
Bura ne biyomu?
Hop. Savana.
Allah Allah. Savanada böyle şeyler oluyor mu?
Yalnız topraklar böyle çok enteresan durmuyor mu?
Abi şu dağa yerleşeceksin işte ya.
Üstlerinde hiçbir şey bitmemiş.
Ha şey. Savana toprağından olabilir kanka. Alabiliyor muyuz bir bakalım.
Aa, şu dağın tepesi. Ya.
Aynen iri iri taneli toprak diyor kanka, bunun çeşidi farklı.
Ha. Ben yataklar koyduğumuz yere doğru bir gideyim. Oraya küçük bir sandık atalım oraya hemen.
Gidelim kardeşim.
Buraya sandık atalım, şey yapalım.
Ha yani üstümüzü boşaltalım ya.
Üstümüzü boşaltalım aynen.
Daralıyoruz.
Daralıyık.
Daralıyım düğüm ben sana. <laughs>
<laughs>
Gerçekten öyle bir şey. İnanmazsınız can atın burada, ona sorun.
Hop. Aynen.
Hoş geldin Oğuzcuğum.
Aa, hoş bulduk Denizciğim. Tahta var mı tahta?
Dahta 3 tane.
Da ulan oynamayı mı unuttum, çıkamıyorum.
Dur kanka ben yapayım. Bir crafting tabela yapayım ben be.
Sen bir crafting tabela yap. Ben de şuradan bir tahta alayım.
Yalnız bunu oynamıyorsak da Kadim Krallık oynuyorduk Oğuzcuğum. Nasıl unutuyorsun, ben onu anlamıyorum işte.
Ne bileyim bir zıplayamadım, bir şey olmadı falan.
Atıyorum bunları, gel.
Evet kardeşim.
Buraya at.
Ben de şuradan şey alayım. Bir crafting tabela.
Oha 18 tane de demir blok gezdiriyormuş üstümde. Kanka burada tahta falan filan var. Bal kabaklarını atalım. Yanımızda şey gezdirmedik değil mi Oğuz biz?
Ne?
Ocak.
Ocak, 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 ocak. Yok. Anvil var, anvil var istiyorsan. <laughs> Para, para, para yok.
Para yok.
İşte az önce ben mantar attıydım buraya. Senin üstüne mi geldi?
Ha bir tane mantar var bende, al.
Ulan ne oluyor? Drop yiyorum.
Olmuyor neyse şunu atayım.
Heh.
Bu yere konulmuyor sanırım. 9 tane kova var.
Hop şuradan alayım.
Şu kanka şey yapalım.
Şuraya koyayım.
Taş taş taş. Taş bulalım. Ne oldu lan?
Kanka. Gelsene gelsene.
Ne oldu kanka? Çorba mı attın?
Ha güveç.
Aa, yiyemiyorum.
<laughs> Yemiyor mu?
Güveç. Mantar güveç. Tok, karnım tok.
Hmm.
Kardeş şunu acıken versen de yesek ya.
Kardeş bir ocak koyalım şuraya ya.
Koyalım.
Taş nerede? Taşlar karşı taraf. Oradan bir taş alayım da geleyim.
Kanka hani bir ocak kuralım da bende 15 tane şey var. Pişmemiş koyun eti var.
Hmm.
Bunları pişirek.
Ocakları almamışık. Orada bir ton ocağımız vardı eski köydeki.
Ya gerek de yok kanka. Ocak yanımızda envanter doldururdu ya.
Aynen ya. Hop hop.
Oğuzcuğum.
Efendim?
Yanlıyorum. Vum vum vum.
<laughs>
Vum Sincan style.
Sıcan style.
<laughs> Yanla babam yanla.
Hop hop hop.
<laughs> Biraz da kömür alayım ben buradan. Neyle yakacağız?
<clears throat> Çok mantıklı.
<laughs> Oğuz bunu beğendi.
Birazcık kömür alabilirsin.
Alayım kardeşim.
Şimdi hop.
Arkadaşlar göçebe Survival'ı seviyor musunuz? Yorumlarda mutlaka bir yazın bakalım.
Aynen ya. Bir hani ne kadar oldu? 2-3 gün ne 2-3 günü? Bayağı bir oldu ya. Pişmiş morinam varmış. Tabak pişiriyor mu?
Pişmiş morino yok kardeşim. Pişmiş morino olmaz.
Aa, kaseyi yaktım Deniz. <laughs>
Ulan Oğuz, ulan Oğuz. Evde tabak kaşık bırakmadın ya.
Pişirmedi zaten o da. Var mı kömür orada?
5 tane kömür var.
Şu üstümü ben şuraya bir atayım. Tahta, kitap. Ayartma olta varmış. Normal olta varmış.
Kanka bak ne yaptım aşağıya.
Pişmiş. Ne yaptın kanka? Adam buraya şey kurdu ya.
Kanka ben biraz kömür toplayayım. Arkadaşlar bu bölümde hani hem buraya bir yerleşeceğiz hafiften, sonra burayı keşfedeceğiz falan. Yine göçebe hayat bizi bekliyor ama
Aynen. Bir slime bulma hedefimiz var. Umarım.
buluruz onu ya, buluruz. Sıkıntı yok. Akşam olsun da bugün belki buluruz ya.
Slime bulursak şey derük.
Ne derük?
Ne derük? Yani yolumuza daha hızlı bakabiliriz.
İstemezük.
Esasında. Şunu da atayım. Kürek varmış.
Ben kömür getiriyorum kardeş.
Kömür.
Yalnız elmas kazmam kırılmak üzere kardeşim. Ne yapacağız?
Anvili koyayım şuraya. Sen onu gel tamir et.
Ya daha biraz canı var da. Aa, tamir özelliği varmış benim kazmanın.
Aa.
Hem XP kasmam lazım kanka.
Kanka al o zaman bir şeyler. Gerçi ben şimdi dur bakın bunlar üstümde de durabilir benim. Burada büyü basar mıyız?
Verimlilik 4 tamir bir de. Oğuz bak. Al kardeşim tabağını da geri getir.
Vay kardeşim içini boş getirmişsin ama.
<laughs> Ya yoktu biliyor musun?
<laughs> Biliyorum.
Biliyor musun? Kanka kömür atıyorum ben azar azar işte ocaklar.
Kaseyi gene yaktım kanka. <laughs> Lan çok zevkli ya.
<laughs> Tıs tıs tıs.
Ben şuradan odun alayım. Evi odundan kaplarız diye düşünüyorum.
Aynen.
Şu kırmızı odunlardan alayım.
Kanka çok tatlı bir şey yaptım. Dur bunu değiştireyim bir.
Slime gece çıkıyor değil mi? Şu abi.
Hı hı. Oo çok güzel oldu lan. Şurayı da biraz açayım.
Hop, şunları da toplayalım. Ulan.
Şöyle. Bakalım gene çıktık yollara ama göçebeyiz kardeşim ya. Harbiden.
Girişim. Lama bulursak lamaları peşimize takalım ya. Lamalı yapıp.
Ya biz niye West'e gidiyoruz Oğuzcum? Yahşi Batı'yı mı bulacağız?
Şey bulacağız. Amerika'yı keşfedeceğiz ya.
O zaman Amerika'ya Oğuz Deniz ismini veririz. Nasıl fikir kanka?
<laughs> Deniz olsun kanka.
<laughs> Ne o?
<laughs>
Deniz.
Deniz. Oh.
I'm sorry.
Sorry.
Yalnız biz niye aynı ağaca gidiyoruz? <laughs>
Ortak ağaç. <clears throat> Tık.
Kardeşim. Aa, kazmam kırıldı hem de büyülü.
O ne? Eşek var.
Ciddi mi?
Eşek var.
Var mı bizim şeyimiz? Saddle'ımız.
Saddle eğer mi?
Aa harbiden eşek la.
Vardı herhalde ya. Şeye koyduydum ben. <clears throat>
Dıkşın, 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 dıkşın.
Ne onun adı? <clears throat> Sandığa koyduydum herhalde. Oğlum inat etmesene evladım.
Eşeğin adı var derler değil mi?
Eşek inadı var ya. Geri vitesi yok vallahi hiç.
Başka var mı? Yok.
Çayırından öteye aşağı
Varol. Yalnız burada başka eşek yok kanka.
Gel. Gel bir de sen bin bakayım buna.
Nasıl olacak? Bir turda ben bineyim dur.
Benden pek şey yapmadı. Hoşlaşmadı herhalde.
Şunu bir at bakayım.
Evet.
Dur oğlum. Dur oğlum. Dur dur dur.
Vay vay.
Hoppa. Ye oğlum. Kanka getir şey.
Eğer getiriyorum ben sana.
Eğer getirmezsen var ya.
Eğer getirmezsem sana eğer getirmemiş ol.
Puh. Kanka orada güzel bir şey yaptım bak. Önce siyahla başlıyor. Gri sonra beyaz bak.
Vay.
Nasıl kardeşim?
Anıt olmuş kardeşim, güzel olmuş.
Aynen ya biz de ortam.
Eline koluna sağlık.
Rica ediyorum.
Rica ediyorum.
Ama şu anda seni bekliyorum kardeşim.
Gidiyorum ben, eğri aldım elime gidiyorum.
Bir tane de sandık yapaydık. Gerçi tahta falan var hemen.
Ha, eve götürsen yapar sanduk ona. Hatta sanduka yaparsın. Al. Attım. Ve hoba.
Oba!
Hadi. <laughs>
Al kanka sen bin. Arkadaşlar göster.
Götüreydin eve.
Sen götür al.
Ha göstereyim ver tamam.
Ah.
Eve götüreyim.
Dur bakayım ben de.
De.
Ha dur kanka, hatta dur dur.
Öyle.
Oğuz gitme bir.
Evet kanka.
One second'dan alacağım kardeşim.
Evet kardeşim. Ha sandık mı yapacağım?
Aynen dur. Şunun üstündeyken koyabiliyor mu bir deneyim?
Dene bakayım.
Yok kanka in.
İndim kanka.
Ha şimdi inince koyabildim.
Ne güzel koydu. Diye koydu. Hemen. Aa bak bak kanka.
Ne oldu?
Ormandan odun getiriyorum. Eşekle.
Vay ama şey ya, bir slime şeyimiz var mıydı bizim?
<laughs>
Ha slime bulursak bunları çek. Zaten vardı bizim.
Bağlarız. Slime var mıydı bizde? Kayış.
Yok muydu kardeşim? Biz önceki eşekleri nasıl sürüklüyorduk? Ha biz artık sürükleyebiliriz Oğuzcum.
Sürüklememiştik onları.
Buradan bulursak biz bataklık bulduk ya.
Bırakmıştık onları. Aynen. Aynen.
Süper olacak, hadi bakalım. Bir sürü pişmiş şeyimiz varmış zaten.
<clears throat> Odun topladın mı?
Yemek sıkıntımız yok kanka. Ne yapacaksın odunu? Bir odun çık.
Şöyle bir etrafımızı çevireydik diye düşündüm de.
Ya çevirir kardeş.
Nasıl açıkta da uyurum ben diyorsun ya. Sıkıntı yok diyorsun ya.
Ya aynen ya.
<laughs> Geliyor.
Yürü sert. Gel bakayım oraya.
Aman çakmağı bir yere koyalım da yakmayalım sağa sol. Dımdırı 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 dımdırı. Waste, waste, waste. Ben de şu dışarıya eşya bırakayım o zaman.
Ya. Yalnız baltam kırıldı ya.
Sayın eşek kardeş. Lütfen.
Arkadaşım eşya. Kanka bak çevirdim etrafı. Nasıl?
Sen adamsın.
Yeter mi?
Sen adamsın.
Yeter mi kanka?
Kanka dur bir turda ben çevireyim. Ne güzel çeviriyorum ya.
Bak şu köşeyi nasıl yaptım görüyor musun?
Mesela
Çok tatlı oldu.
kaç
Ben buraya gizleneceğim yaratık falan gelince. Bak Oğuz. Merhaba. Nasıl?
Ya telif olmasa da şöyle bütün her tarafı müzik döşesek. Ne oldu? Aa! Eşek yok.
<laughs> Oha.
Ulan getirdim de suya atlamış.
Getirdin mi sen eşeği buraya?
Bu eşeklerin kafası bir farklı çalışıyor ha ben diyeyim.
Allah'ım suya niye atlar bir eşek ya?
Bunların yapay aynen ya şimdi bir sakatlık.
Kanka yatalım bence, akşam oldu. Bir saatlik çıkacak.
Eşek sabaha kadar kaçmasa bari eşek.
Zabanam başlayıp akşamaca kızıl dericilik oynuyorlar. <laughs> Ben bir balta yapayım kanka. Demir.
Kanka çit nasıl yapılıyordu? Çite çubuk lazım değil mi?
Mantık aynen kanka, mantıken evet. Çubuk yok bende ya. Ben şey yapacağım da. Sen
Çubuk lan sonra nasıl yapıyorduk? Ortaya mı çubuk?
kanka ortaya çubuk, yanlara tahta.
Yanlara tahta.
Aynen bayağı bir. Çit kapısı nasıl oluyor?
Tam tersi. Ortaya tahta, kenarlara çubuk.
Şu şekil diyorsun yani.
Çıbık.
Çibi. Ha, fence.
Çıbıklı Yaşar.
<laughs> Ali dayı diyormuşsun.
Ali dayı. Oğuz dayı. Hıçkırık geldi. <clears throat> Oğuz'um beni korkutsana.
<laughs> Böh.
Allah'ım. Tamam. <laughs> Hıçkırığım geçti kardeşim, sağ olasın.
Ulan ya. Aa, ben bir tane kapı yaptım, onu da ters koydum. Bunlar kapıdan geçemiyordu değil mi? Öyle bir sıkıntı var.
Ya kapıdan geçemezse bacadan gitsin yani, anlatabiliyor muyum?
Bacadan geçerler yani ya.
Anlatabiliyor muyum yani kardeşim yani?
<laughs> Dur bakayım ben bir tane daha zaman.
<laughs> Anne.
Aniyim.
Ya ben ne yapayım? Her farklı ağaçtan topluyorum falan da böyle. Bunun sonu nereye varacak?
Hop hop aynen. Aç şu iki kapıyı. Gel buraya eşek kardeş.
Gene bizce bak bana bir tane ev yaptırıp da orayı terk edek deme kanka. Ben ev yapmam artık.
Kardeşim zaten basit bir ev yapıyoruz. Ve eşeğimiz de çok güzel burada yerini bulmuş oldu.
Oo, geliyorum dur. Tı tı tı.
Ben şöyle evin.
His name is eşek. Tı tı tı. Bak şimdi hoppa. Ulan olmadı. Yeppa. Niye yapamıyorum?
Bize meşale mi lazım?
Hah eşeğin yani. Eşek niye diyorsun la?
Cam mı lazım? Şimdi zeminde kod farkı var kanka.
Kanka kod farkı neden oluştu biliyor musun?
Çünkü insanlar kumaş pantolon giymiyor artık.
Oo. Tı tı tı.
<laughs> Bugün böyle, bugün akıyor.
Aynen bugün akıyor maşallah. Akıyor bu akşam maşallah Oğuzcuğum.
Akıyor bu akşam maşallah. Ben şuradan gideyim de kömür alayım.
Evet beyler, benim survival'ım biter.
Oo Deniz Bey. Ne diyordu lan, diyaloğun devamını unuttum. <laughs> Ah ah sıkıştım.
Kanka bu nasıl bir kum toplama taktiği Allah'ını seviyorsan ya. Şu bak dur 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 çekil. Kum top şöyle toplasın. Burayı kapatırsın tamam mı kardeşim? Şu içeride kalan önce toplarsın.
Hemen kardeşim.
Tamam ciğerim.
Anladım.
Cam mı yapacağız?
Cem yapacak. Ulan ulan.
Niye edeceksin camı, dışarı mı seyredeceksin? Olav değil ya.
Ulan ulan. Camları kıracağınız. Başımı belada koyacağınız.
Gel Oğuz'um gel, hemen ben orayı kapatayım.
Hop. Sen onu biliyor musun kanka?
Yok kardeşim bilmiyorum.
Sene 2003 mü diyeyim, 2005 mi diyeyim, internet daha yeni yeni halk içine yayılmaya <laughs> başlamış. O aralar böyle flash videolar meşhurdu.
Hı hı.
Çok böyle zor imkanlarla ulaşabiliyordun.
İnternette falan. Sadece ODTÜ'de çay yolunda falan vardı.
Vay be.
İşte o dönemlerden kalma bir flash video şeysi vardı. Böyle güzel güzel dediğimde Paint'ten çizilmiş gibi animasyon yapıyordu adamlar.
<laughs>
Ah hey gidi günler işte öyle. <laughs>
Dertlendin ha gene.
Zemini bozmasa mıydım ki ya? Boşu boşu boşuna.
Ya ne bileyim. Ne bileyim ben ya.
Ne bileyim ne yapacağına ne edeceğine.
Kanka yalnız evi yapmadan kapısını yaptık. Bizdeki de güzel bir taktik yani. Yani anlatabilirim.
Ceyran yapıyor kanka, Ceyran.
Yapar kardeşim ya, yapsın.
Ceyran yapıyor.
Sur çekiyoruz.
Hop hop.
<clears throat>
Hop hop. Abi bir tane arkadaş şey yazmış kanka.
Dağ.
Bizim kadimde ikinci bölümden ende gittik ya.
Hı hı.
Şu yıldızlar arasında mıydı? Neydi? Interstellar.
Terse doğru mu gidilecek?
<laughs> Onu izlemiş gibi oldum ya. <laughs>
<laughs> Vay ya.
Bu arada küreğim patladı.
Ama harbiden öyle oldu kanka senin videoda. Yalnız yeri onunla bari yapmayaydın. Yeri de başka bir şeyle yapaydın.
Vallahi elimde bunlar vardı Denizciğim.
Ya bırak bu işleri olsun. Senin elinde her imkan olduğunu herkes biliyor şimdi.
Niye bir...
Burada bizi yeme, tamam.
Oo. İmkan vermiyorlar arkadaşlar. İmkan verseler ama imkan yok.
Aynen ya. İmkansızlıklar içinde bir imkan.
Burayı niye açtık böyle?
Film ismi gibi oldu.
Tamam, şu yatakların olduğu yerde yeşil dursun.
Kanka bak burayı ben bilerek açtım, tamam mı? Bak şimdi.
Dur arka.
Bak şimdi burayı elleme, tamam mı?
Nereye açtım? Burayı mı açtım?
Burayı da şununla yapacağız.
Vay. Bak merdiven koydum oraya ben.
Böyle farklı bir şey olsun. Nereye koydun kanka? Pencere yapsam bunlara.
Pencereme cam cama. Bir tık ileri mi alalım?
Penceresi cam cama muallim. Selam söyle amcana muallim.
Elim.
Kanka niye böyle oldu bu?
Pence.
Kanka bir üstüden...
Neresi?
Bir dakika.
<laughs>
Şuraya yukarı çıkayım da yükselteyim. Hoppa. Nasıl oldu kardeşim? Kapı da böyle geniş olsun, tamam mı?
İyi olur kardeşim. Tabii ya, ferah ferah.
Aynen ya.
Ferah ferah. Çok temiz çalışıyoruz ya.
<clears throat>
Ne güzel çalışıyoruz yemin ediyorum ya.
Kanka aynen ya. Efsane çalışıyor.
Ne iş? Biz böyle çalışmazdık. Aa, kapı koydu. Elimde 3 tane kapı kaldı kanka. O zaman bunu da buraya böyle koyuyorum.
Aynen.
Ne oldu? Zaman makinesi oldu kanka. Pek benzemedi ama.
Aynen kanka bak içinde bir müddet durursan Bak deminden şimdiye geldim.
Dur bakayım gireyim.
<laughs> Hadi dur bakayım, bekliyoruz. Hop.
Hop. Evet.
Bir de ben deneyim dur.
Oo, zaman makinesinden çıkarken drop yapıyor.
Bak kanka. Hop deminden şimdiye geldim.
Deminden şimdiye geldim.
Yalnız yemek cam pişmiş. Kanka ince cam yapalım diyecektim ki sen.
Ben yapıştırdım onları ya. Zaten fazla bir penceremiz yoktu.
Çiçek miçek var mı sende?
Hop, çiçek olmaz mı? 3 tane gelinciğim var.
Versene kanka bana.
Dikeyim ben onlar şuraya.
Yok yok bana versen onlar.
Al kanka. Çiçekler açsın.
Böcekler ölsün.
Böcekler ötsün.
Kırlarda sevgililer. <laughs> Direkt saçma sapan.
<laughs> El ele doysun. Oha.
Ne oldu lan?
Hop. Teknemiz de var. Vallahi şahane ya.
Kanka o yaptığın camları kırar mısın acaba? Ayıptır sorması kardeşim ya, anlatabiliyor muyum?
Şu camları mı kardeşim?
Kırsana kardeşim, şimdi bir şey yapacağız da anlatabiliyor muyum?
Kardeşim boşa gitti o kadar cam.
Kardeşim 6 tane cam astarası yani. Hani bundan değerli mi yani, anlatabiliyor muyum?
Pay, kırmızı cam oldu o.
Hatta şöyle mi?
O zaman neydik? Burada yavaştan bitirek.
Aynen.
Tamam mı?
Göçebe Survival'da devam edeceğiz arkadaşlar beğenilerimizle birlikte.
Aynen. Burada şöyle başımızı sokacak bir ev yaptık. Şey yaparız. Ne yapıyorsun arkamda? Önüme gel şöyle.
Kanka şunları düzlüyorum.
F5'ten bakalım. Oha.
<laughs>
Ne oldu lan?
Önüne kapı koy.
Suratıma şey geldi.
<laughs> Lan ne yapıyorsun, çarpılmış gibi. Evet Oğuzcum devam et.
Burada bir slime keseriz. Kayış yaparık. Ondan sonra işimize, yolumuza devam ederiz.
Kanka bana bir baksana.
Bakıyorum sana hemen.
Yok yok normal bak.
Normal bakayım. Hop, bakamadım lan. Evet, bakıyorum. <laughs> Onu onayla bakayım. Ha. Evet, Deniz Bey de onayladı. <laughs> Deniz Bey onayladığına göre artık bitirelim videomuzu. Teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar.
Aynen.
Böyle daha fazla işte göçebe falan nerede kaldı diye bir iki tane yorum görmüştüm. Beğeniyorsanız like atarsanız seviniriz. Yorum atmayı, görüşlerinizi sunmayı bize mutlaka unutmayın.
Aa!
Aa, za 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 za. Ah ah ah.
<laughs> Aşağı düş.
<laughs> Neyse o zaman teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar.
Ulan ya.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.